Merhaba sevgili gençler. iki bin yirmi L G S'nin, e, İnkılap tarihindeki son konusu ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Hayat veren zafer, Büyük Taarruz, Kurtuluş Savaşı'nın son savaşı, Batı Cephesi'nin son savaşı ve Türk ordusunun yaklaşık iki yüz yıl sonra ilk defa toplu bir şekilde hücum edip saldırdığı savaş. Bir yıl Sakarya Savaşı ile Büyük Taarruz arasında yaklaşık neredeyse bir yıllık bir süre var. Yani bir yıla yakın bir süre var. Peki neden bu kadar süre var arkadaşlar? Çünkü Türk ordusu taarruz hazırlıkları yaptı bu sürede. Tekalif-i Milliye emirleriyle arkadaşlar gelen malzemelerin işte birliklere gönderilmesi, kullanılmaya başlanması, taarruz eğitimlerinin verilmesi ki çünkü savunmakla saldırmak arasında askeri açıdan çok büyük farklar vardır. Savunmak başka bir taktik ister, bilgi ister, beceri ister, saldırı başka bir beceri ister. O yüzden de Türk ordusu yaklaşık bir yıl boyunca saldırı hazırlıkları yaptı arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal bu hazırlıklar işte süresince meclis tarafından üçer aylık sürelerle başkomutanlık yetkisinin sürekli uzatıldığını görüyoruz. Fakat en sonunda meclis üç yirmi Temmuz günü geldiğinde, yani aslında bir aylık bir zaman kaldığında saldırıya, Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisini süresiz olarak uzatıyor. Çünkü bu süre içerisinde Mustafa Kemal'in aldığı kararların, verdiği kararların arkadaşlar başarılı olduğunu gören meclis başkomutanlık yetkisini süresiz uzatıyor ve, e, ciddi anlamda büyük bir eksik giderme operasyonu da başarıyla sonuçlanıyor diyebiliriz arkadaşlar. E, taarruz eğitimi veriliyor ve ordunun eksikleri de giderilmiş oluyor bu süreç içerisinde. Ve yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki, tıpkı yaklaşık sekiz yüz elli yıl önce yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Alparslan'ın Anadolu'nun kapılarını açtığı gibi yirmi altı Ağustos günü başlayan gene başka bir savaşta da Türkler bu sefer arkadaşlar biz buradan gitmeyeceğizi dünyaya duyuracaklar. Yunanlılar rahatlar demiştik daha önce. Yunan ordusu oraların o, e, savunma hazırladıkları savunmanın geçilebileceğini düşünmüyorlar. Fakat bir hiçten yola çıkan bir millet, hiçten yola çıkmış bir millet, yaklaşık yüz bin kişiden fazla bir orduyu sıfırdan ortaya koymuş olan bir millet, e, yirmi altı Ağustos günü Mustafa Kemal'in ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vermesiyle, e, arkadaşlar ne yapıyor?
Düşmanı yurttan tamamen atmak için taarruza başlıyor. Bir günlük bir direnişi var Yunanlıların ama yirmi yedi Ağustos'tan itibaren bütün üstünlük Türk ordusunun eline geçiyor arkadaşlar ve Yunan ordusu geri çekilmeye başlıyor. Onlar önde kaçıyor, bizimkiler arkada saldırıyor. Bu da Mustafa Kemal'in Kocatepe'den e, savaşı idare etme merkezinden bir görüntüsü saldırı esnasında. Büyük bir savaş, çok büyük bir savaş Türk, Türk ordusu adına arkadaşlar. otuz Ağustos günü kaçan Yunan kuvvetleri Dumlupınar'da kuşatılıyorlar. Mustafa Kemal savaşın başında, cephede, cephenin içinde arkadaşlar. O yüzden de bu savaş tarihe otuz Ağustos günü Başkomutanlık Meydan Savaşı olarak geçiyor. yirmi altı Ağustos'ta başlayan saldırımız otuz Ağustos'taki bu zaferle Yunanların ana kuvvetini, yani neredeyse üçte ikilik bir kuvvetini imha ettiğimiz savaşa dönüşüyor. Ve Yunan ordusu da dağılarak bozgun halinde, yani dağılmış bir şekilde canını kurtarmak için İzmir'e doğru kaçmaya başlıyor. Mustafa Kemal de bunun üzerine o meşhur emrini, ordulara ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini aslında burada veriyor ve hücuma kalkıyor Türk ordusu, Yunan ordusunu kovalamaya başlıyor. iki Eylül'de, bakın özür diliyorum şurayı düzeltelim. iki Eylül'de Yunan ordusunun başkomutanı Trikopis ve çok sayıda Yunan esir alınıyor, yakalanıyor arkadaşlar Uşak yakınlarında ve altı Eylül'de Balıkesir ve dokuz Eylül günü de Türk ordusu İzmir'e giriyor arkadaşlar. on sekiz Eylül'e gelindiğinde de Batı Anadolu'da bir tane bile düşman askeri kalmamış oluyor. Yani savaşın başlangıcından yirmi iki gün, yirmi üç gün sonra Türk ordusu o yıllarca geçilemez denilen düşmanların hazırladığı bütün her şeyi, bütün savunmayı darmaduman edip e, yurttan kovmayı başarıyor arkadaşlar. Hemen İtilaf Devletleri tabi ateşkes teklifinde bulunuyorlar. Birazdan o ateşkesin de ne olduğunu konuşacağız, göreceğiz. Böylece Batı Cephesi savaşları sona ermiş oluyor arkadaşlar. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz savaşlarıydı. Batı cephesini oluşturan beş savaş, dört tanesi zaferle, bir tanesi yenilgimizle geri çekilmeyle sonuçlanmıştı diyebiliriz. Mustafa Kemal'in gene burada Büyük Taarruz yönetirken ki bir resmini görmekteyiz arkadaşlar. Tabi hemen İtilaf Devletleri dedik ya, ne istiyorlar? Barış istiyorlar, ateşkes istiyorlar ve bu savaşa son veren belge olarak da biz Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı görüyoruz. İlginç bir belgedir Mudanya Ateşkes Antlaşması. Çünkü biz Yunanlılarla çatır çatır mücadele edip Anlaşmayı İtilaf devletleriyle imzalıyoruz arkadaşlar. Bu Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın en önemli noktası Kurtuluş Savaşı'nın arkadaşlar askeri safhasının sona ermesi ve bundan sonra siyasi safhası başlıyor. Yani diplomasi, devletler arası görüşmeler başlıyor bir anlaşma imzalamak için. Biz bu ateşkes görüşmelerinde Türkiye, İngiltere, Fransa ve İtalya'yı görüyoruz. Mudanya'da bir araya geliyorlar. Bugün Bursa'nın Şirin bir ilçesidir. Türk tarafını İsmet Paşa temsil ediyor arkadaşlar. Yunanistan yok. Yunanların yerine İngilizler onları temsil ediyor. Bakın burada da söylediği gibi bu durum Yunanların aslında kimin maşası olduğunu, kimin tarafından desteklendiğini de açık bir şekilde bize kanıtlıyor arkadaşlar. Peki ne oluyor? Ateşkes Antlaşması'yla birlikte iki devlet arasındaki çatışma sona eriyor. Yunanlar Doğu Trakya'dan da çekiliyorlar. Böylece savaşmadan Doğu Trakya'yı geri almış oluyoruz. İstanbul ve Boğazlar T B M M hükümetine bırakılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Osmanlı Devleti artık İtilaf Devletleri tarafından bile kabul edilmiyor. Çünkü Osmanlı başkenti olan İstanbul, bakın padişaha veya Osmanlı Devleti'ne değil kime bırakılıyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakılıyor arkadaşlar. Ve Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı bu da tarihi bina. Mudanya'ya giderseniz bu binayı da görebilirsiniz. Böylece savaş sona ermiş oluyor. Tabi Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine göre yorum yapmaya kalkarsak böyle bir etkinlik buraya koymuşlar, yapalım. Türk İstiklal Savaşı'nın zaferle sonuçlandığını gösteren ilk diplomatik ve siyasi belgedir. Doğru. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile İtilaf Devletleri Sevr Antlaşması kararlarını gerçekleştiremeyeceklerini kabul etmişlerdir. Evet, biz artık mağlup bir devlet değiliz bakın. Galip bir devletiz. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılmıştır. Evet. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Barış Antlaşması'nın esasları belirlenmiştir. Hayır. Barış Antlaşması'nda ne olacağıyla ilgili daha bir şey konuşulmuyor. Milli mücadelenin siyasi safhası başlamıştır. Evet diyoruz, bunun için de doğru dememiz gerekiyor arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın burada da bir kere daha bir haritasını görmekteyiz. Askeri safhası, üç cephe, savaşlar, siyasi savaşta, safhası da bölümü de Mudanya ve Lozan Antlaşması. Tabi siyasi olarak burada içeride yaptığımız bizim anlaşmalarda yok değil arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı esnasında da unutmayın ki biz farklı devletlerle anlaşmalar yaptık. Afganistan'la dostluk anlaşması gibi, Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması gibi, e, Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Anlaşması, Fransa ile Ankara Anlaşması gibi anlaşmalar da yapıldı. Bunları da unutmayalım. Bunlar da siyasi sınıfına dahil edilebilirler. Bunu da bilelim arkadaşlar. Ve Lozan var tabii daha sonra. Biz Lozan'ı anlatmayacağız. Bir sonraki e, videomuzda arkadaşlar biraz etkinlik yapacağız. Bu ünitenin tamamıyla ilgili etkinliklerimiz var. Görüşmek üzere.